Herkese selam. Cilt bakımı konuşuyorsak retinol kelimesini duymamış olmanız neredeyse imkansız. Özellikle A313 gibi ürünlerle adeta bir efsaneye dönüştü, değil mi? Ama internette o kadar çok bilgi, o kadar çok yorum var ki insan nereden başlayacağını şaşırabiliyor. İşte şimdi tüm bu kafa karışıklığını bir kenara bırakıp retinol dünyasına birlikte net, anlaşılır bir giriş yapacağız.
Bu soru size de tanıdık geldi, değil mi? Merak etmeyin, bu konuda yalnız değilsiniz. Retinol gerçekten de inanılmaz faydaları olan bir içerik. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, doğru kullanılmadığında cildi gerçekten yorabiliyor. İşte tam da bu yüzden gelin bu konuyu adım adım en basit haliyle bir masaya yatıralım ve cildiniz için en doğrusunu birlikte keşfedelim.
Pekala, o zaman dalıyoruz konuya. En temel, en birinci sorudan başlayalım. Nedir bu herkesin dilindeki retinol ve neden cilt bakımında bir devrim olarak görülüyor?
Aslında olay sandığınızdan çok daha basit. Retinol bildiğimiz A vitamininin bir formu, bir türevi. Hani vücudumuz için de çok gerekli olan o vitamin var ya, işte onun cilde özel bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bu retinoidler denilen daha büyük bir ailenin en popüler, en bilinen üyesi. Yani özünde yaptığımız şey cildimize doğru formda bir vitamin takviyesi yapmak.
Tamam, retinolün ne olduğunu anladık ama asıl merak edilen soru şu. Cildimize sürdüğümüz o küçücük krem içeride tam olarak ne yapıyordu, bu kadar büyük sonuçlar yaratıyor? Hadi gelin şimdi o meşhur ışıltının arkasındaki bilime, yani işin mutfağına bir göz atalım.
Şöyle hayal edin, retinol cildinizin kişisel antrenörü gibi. Hücrelerinize gidip adeta hadi bakalım tembellik yok, daha hızlı çalışın, daha hızlı yenilenin diyor. Bir yandan da cildi dışarıdaki o kötü, yaşlandırıcı etkilere karşı bir kalkan gibi koruyor. Bir de cildin sıkılığını sağlayan kolajen üretimini coşturuyor. Kısacası tam bir İsviçre çakısı.
Peki içeride olan tüm bu hareketlilik biz aynaya baktığımızda neye benziyor? İşte en güzel kısmı da bu. O hızlanan hücreler sayesinde ince çizgiler yavaş yavaş yumuşuyor, gözenekler temizlendiği için daha sıkı görünüyor, artan kolajen cilde daha dolgun, daha canlı bir hava veriyor. Hatta sivilcelerle başı dertte olanlar için bile harika bir yardımcı, çünkü cilt tonunu eşitleyerek daha pürüzsüz bir görünüm sağlıyor.
Evet, retinolün ne olduğunu ve neden bu kadar işe yaradığını artık biliyoruz. Ama şimdi geldik işin en can alıcı, en kritik noktasına. Nasıl kullanacağız? Bu anlatacaklarım, elinizde hangi marka retinol olursa olsun uymanız gereken evrensel kurallar.
Kuralımız çok basit. Az her zaman daha fazladır. Bakın, burası çok önemli. Cildiniz temiz olacak ve kupkuru olacak. Hafif nemli bile değil, tamamen kuru. Ve miktar sadece bir bezelye tanesi. Yanlış duymadınız, o kadarcık miktar bütün yüze yetiyor. Üstüne mutlaka ama mutlaka iyi bir nemlendirici sürüyoruz ki cildimiz kurumasın. Ve altın kural, yavaş başlayın. Cildinize alışması için zaman tanıyın.
Evet, aynen öyle. Retinolle cildiniz ilk başta bir tanışma faslı yaşayacak. Hani yeni biriyle tanışırsınız da ilk başta biraz çekingen olursunuz ya, onun gibi. Bu süreçte cildiniz biraz kızarabilir, biraz kuruyabilir. Panik yok, bunlar gayet normal tepkiler. Önemli olan bu süreci sakin ve doğru yönetmek. İşte bu liste retinol kullanırken adeta kutsal kitabınız olmalı. Bakın, birkaç kural var ve bunlar pazarlığa kapalı. Yavaş başlayacaksınız, sabırlı olacaksınız ve ertesi sabah ne olursa olsun güneş kremi süreceksiniz. Bunu atlamak gibi bir lüksünüz yok çünkü retinol cildinizi güneşe karşı bebek cildi gibi hassas yapar. Bir de unutmadan, hamileyseniz veya hamilelik planlıyorsanız retinol yok ve C vitamini gibi başka güçlü içeriklerle aynı anda değil, ayrı rutinlerde kullanın. Şimdiye kadar genel kurallardan bahsettik, artık spesifik bir örneğe, adeta bir fenomene odaklanma zamanı. Evet, o meşhur Fransız eczanelerinin göz bebeği, retinol dünyasına yeni adım atanlar için biçilmiş kaftan olarak görülen A313'e mercek tutuyoruz.
A313, o gördüğünüz şık Fransız eczanelerinin adeta demirbaşı, reçetesiz satılıyor ve hem yaşlanma karşıtı etkileri hem de sivilceler üzerindeki gücüyle biliniyor. Ama onu özel kılan bir şey var, güçlü olmasına rağmen cilde oldukça nazik davranması. İşte bu özelliği de onu bu işe yeni başlayanlar için mükemmel bir ilk adım yapıyor.
Peki bu kremin sırrı ne? İçinde ne var da bu kadar seviliyor? İşte ana oyuncu retinil palmitat. Bunu retinolün daha sakin, daha uysal bir kuzeni gibi düşünebilirsiniz. Neden mi daha nazik? Çünkü cildimizin onu kullanabilmesi için önce birkaç aşamadan geçirip dönüştürmesi gerekiyor. Bu dönüşüm yavaş yavaş olduğu için de cildi aniden yormuyor, tahriş riskini en aza indiriyor. İşte o nazik dev lakabı da tam olarak buradan geliyor. Tamam, teorik bilgileri aldık. Hadi şimdi tamamen pratiğe odaklanalım. Gittiniz, o meşhur A313 kremini aldınız, eve geldiniz, kutuyu açtınız. E şimdi ne olacak? İşte size özel adım adım bir yol haritası. İlk ayınız bu işin temelini attığınız ay. O yüzden çok kritik. Kural 1. A313 sadece ve sadece geceleri kullanılır. Gündüz aklınızın ucundan bile geçirmeyin. 2. Haftada 2 geceyle başlayın. Baktınız cildiniz iyi anlaşıyor, belki 3. geceye çıkarsınız. Ama o kadar. Miktarımız yine aynı, bezelye tanesi. Ve unutmayın, bu bir 100 metre koşusu değil, bu bir maraton. Cildinizde biraz kuruluk, minik soyulmalar mı gördünüz? Harika. Bu ürünün çalıştığını gösterir. Sakin olun ve nemlendiricinize sarılın.
Ve şimdi geldik bu işin anayasasının birinci maddesine. Değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez kuralına. Ertesi sabah ama istisnasız her sabah SPF 50 güneş kremi kullanmak zorundasınız. Bakın, bu bir seçenek değil, bir zorunluluk. Çünkü gece boyunca cildinizi yenileyen retinol onu güneşe karşı savunmasız bırakır. Güneş kremi sürmemek tüm emeğinizi alıp çöpe atmakla aynı şey. Net.
Tekrar ediyorum, bir numaralı kural bu. Diğer her şey sonra gelir. Güneş kreminiz bu süreçte sizin en yakın arkadaşınız olacak. Ona iyi bakın.
İşte özetle A313'ün neden bir fenomene dönüştüğünü artık daha iyi anlıyoruz sanırım. Retinoidlerin o güçlü, dönüştürücü dünyasına cildinizi hırpalamadan, nazikçe ama bir o kadar da etkili bir şekilde adım atmanızı sağlıyor. Eğer kurallara uyarsanız, cildinize o aradığınız sağlıklı, taze ve canlı görünümü kazandırmak için gerçekten harika bir seçenek.
Artık elinizde retinol ve A313 ile ilgili sağlam bir yol haritası var. Unutmayın, cilt bakımında en önemli şey bilinçli olmaktır. Doğru bilgiyle cildiniz için en doğru kararları artık siz verebilirsiniz. O zaman asıl soru şu: cildinizdeki bu dönüşümü başlatmaya hazır mısınız?